Herkes borsayı merak ediyor.
Dönelim vallahi. Merve Üstadım bakalım nasıl açıklıyor bu bütün bu olup biteni ve tabii ne olacak?
Günaydın Merve.
Günaydın, günaydın Barış Bey.
Günaydın.
Yani dünkü haber zaten hemen haber sonrası bir ara %5'e kadar, sonra %3,5'a yakın kapandı. Teknik açıdan da tabii bakmak lazım. Ne diyorsun borsa cephesine? Enflasyon gelecek bugün. Söz sende.
Aslında haber akışlarının bu şekilde yoğun olduğu, siyasi belirsizliklerin arttığı noktalarda çok fazla aslında teknik analiz net olarak çalışmayabiliyor. Ama yine de dün Borsa İstanbul'daki hareketin BIST 100 endeksinde 50 günlük hareketli ortalamanın geçtiği 10.615 seviyesinden bir tepki alarak yukarı yönlü bir tepki hareketi getirdiğini gördük. Teknik analiz bir miktarda olsa çalıştı diyebilirim. Burada tabii ki CHP İstanbul Kongresi'nin iptali ve yönetim kurulunun görevden alınması haberiyle sert bir satış gördük. Burada tabii yine siyasi belirsizliklerin artmasıyla gelen sert satışlardı. Bu doğrultuda BIST 100 endeksi günü %3.57 düşüşle 10.877 puandan kapattı. Günlük işlem hacmi de bir miktar dikkat çekiciydi. 208.6 milyar lira ile son bir aylık ortalamanın üzerinde gerçekleşti. Aslında bu haber akışından bağımsız olarak bu haftanın ana gündemi hafta başından beri konuştuğumuz üzere bugün saat 10'da açıklanacak olan Ağustos ayı enflasyon verisi olacaktı ki keza bugün aslında enflasyon verisini takip edecek piyasa. Burada bizim beklentimizi tekrarlamak gerekirse 1.76'lık bir artış bekliyoruz yatırım finansmanı olarak. Bugün açıklanacak aslında enflasyon verisi Merkez Bankası'nın gelecek haftaki 11 Eylül'de gerçekleşecek olan PPK toplantısı, Para Politikası Kurulu toplantısında faiz indirim sürecinin seyri açısından kritik önem taşıyor. Burada hafta başında öncü gösterge olarak nitelediğimiz İTO verilerine göre İstanbul enflasyonu da aylık %1.84 artmıştı. Bu da aslında piyasa beklentilerinden çok uzaklaşmayan bir enflasyon ihtimalini kuvvetlendiriyor diyebilirim. Burada tabii ki piyasada enflasyon verisinin piyasa beklentilerinin yine bir miktar altında açıklanması aslında dezenflasyon sürecinin devamına yönelik sinyaller ile faiz indirim beklentilerini desteklerken piyasa tarafında da yukarı yönlü tepki alımları görebiliriz gün içerisinde. Özellikle burada tabii Temmuz ayında piyasa beklentisi %2,5'tu enflasyon tarafında ama gerçekleşme %2.06 olmuştu. Bu aslında oran olarak baktığımızda evet son 3 ayın en yüksek artışıydı ancak Merkez Bankası da bunun aya özgü geçici unsurların etkisiyle bu artışı açıklamıştı.
Bu şekilde, yani bu verilere baktığımızda aslında 14 aydır süren bir düşüş trendini koruyan bir enflasyon verisi görüyoruz. Bu süreçte açıkçası Merkez Bankası'nın 300 baz puanlık faiz indirimiyle başlattığı faiz indirim süreci açısından bir alanı olduğunu işaret ediyor. Piyasada bunu fiyatlandırıyordu baktığımızda. Bugünkü veri de bu beklentilerin şekillenmesi açısından kritik önem taşıyor. Dün de bir sunumunda Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan en azından fiyat istikrarı sağlanana kadar sürdürülecek sıkı para politikası duruşuna vurgu yaptı. Yine burada talepte dengelenme, TL tarafında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerindeki düzelme vasıtasıyla dezenflasyon sürecinin de destekleneceğini vurguladı bu sunumunda. Faiz indirimi adımlarının boyutu ile ilgili olarak da aslında dezenflasyonun gerektiği sıkılıkta olabileceğini vurguladı. Yani aslında burada sıkılık noktasını tekrarladığını fark ediyoruz. Tabii diğer taraftan 15 Eylül'de görülecek CHP kurultay davası öncesinde siyasi belirsizliğin bir miktar artması piyasayı en azından bu süreye kadar haber akışına daha duyarlı ve volatilitenin yüksek geçeceği seanslara gebe bıraktı diyebilirim.
Merve, teknik açıdan var mı yani? Çünkü dünkü bu sert satış sonrası teknik açıdan hani bu haber akışını bir kenara koyduğumuzda ya buralar işte destek olur, buralar eğer bir tepki verirse burada zorlanır falan diyebileceğimiz borsa için bir öngörüm var mı?
Evet. Tabii şöyle, aslında dün 50 günlük hareketli ortalamasından tepki aldı. Bu önemliydi. 10.600 üzerinde tutunma sağladık. Burada gelecek olan enflasyon verisi beraberinde 11.000'lere doğru tekrardan bir atak görebiliriz. 11.000, 11.200 bölgesi. Bu aslında zirve noktasıydı 11.250. Burayı aşmıştık, buraları konuşuyorduk. Buralara kadar bir tepki alımı görebiliriz. Ancak 11.250'lerin aşılması en azından 15 Eylül'ü, hatta belki 11 Eylül'de faiz indirim sürecinin ne olacağına dair netliği gördükten sonra anlamlı olabilir diye düşünüyorum. En azından bu bant, yani geçtiğimiz haftalar kadar dar bir bant olmayacaktır Barış Bey. 100 puanlık bir bantta gidip geliyordu endeks. Bu bant en azından daha volatilitesi yüksek endeks tarafında, haber akışına duyarlı, geniş bir bantta dalgalanabilir endeks. Ama burada önemli olan nokta alt tarafta 10.450, 10.600 desteği, üst bantta baktığımızda da 11.000, 11.250 bandı olarak özetleyebilirim ben.
Peki şimdi borsa tarafı, kur tarafında bir hareket gördük mü dün? Bir müdahale oldu mu biliyor muyuz? O taraf nasıl? Yani dövizle ilgili, dolarla ilgili bir endişe var mı, oldu mu yoksa müdahaleyle söndürülüyor mu?
Şu an en azından tam olarak rakamı açıklayamasak da bir müdahale olduğunu tahmin ediyoruz. Bu rakamı muhtemelen analitik bilançoda net olarak göreceğiz. Ancak kur tarafı epey sakin seyretti. Burada yani muhtemelen bir müdahale gördük diyebilirim. Bunun işte tutarı ne kadardır? Aslında tam olarak analitik bilançoda hesaplanabilir.
CDS tarafında mesela çok büyük bir bozulma oldu mu acaba dün? Hani bu sabah nasıl başlıyoruz?
Evet.
Onu da anlatmanı rica ederim.
Hı hı.
Risk primimiz.
Tabii ki. Hı hı. Şöyle, Türkiye'nin CDS primi önceki gün baz aldığımızda 264 baz puanlarda kapatmıştı. Dün 274 baz puan üzerine çıktığını gördük. Aslında bu da risk algısının bir miktar bozulduğunu gösteriyor. Dolayısıyla yani CDS primimizde de yaklaşık 10 baz puanlık yukarı yönlü bir hareket görmüş olduk. Bu zaten tahvil tarafına da yansımış oldu. 40'ların altında seyrediyordu gösterge tahvil. Orada da yine 40'lara doğru bir hareket olduğunu gördük. Aslında çok da bu ay biliyorsunuz bunu hep konuşuyorduk ay başında, ayın sonuna doğru da sadece bir miktar bu şok bir miktar daha erken gelmiş oldu en azından. 15 Eylül öncesi gelmiş oldu piyasa adına.
Evet.
Hakan abi.
Ya yani şimdi bütün bunları konuştukça valla söylenecek çok fazla bir şey de olmuyor. Nasıl oluyor da oluyor sorusu benim için daha çok böyle niye böyle bu noktalara doğru geliniyor diye. Çünkü bunların pek bir yararı yok ne ekonomiye ne piyasalara gibi. Belki bundan öncesinden bilgisi olanlar var mıdır yok mudur onları bilemem ama genele bir yararının olduğunu düşünmüyorum. Ve borsa yatırımcısını da aslında üzüyor bunlar. Yani her an bir şey olabilecek, her an her şey, her an tetikte gibi bir durum.
Her an tetikte olan, evet.
Valla sanki 15 Eylül'ü de ister istemez insanlar çok yakın bir ufukta da olduğu için önlerine koyacaklar. Herhalde borsa biraz ister istemez böyle hani kafayı da böyle aşağı doğru bakan bir havada da gidebilir gibi algıladım ben.
Hı hı.
Bu şuradan soracağım şey şu. Acaba bütün bunlar Merkez Bankası'nın tavrını değiştirecek gibi bir algı yarattı mı borsada?
Hı hı.
Daha doğrusu piyasada diyelim genel olarak. Yani böyle 300 baz puan diye biraz önce söylediniz siz de. Ama şimdi hani böyle 150'ye 200'e çekilir gibi bir beklenti oluştu mu?
Hı hı. Şöyle aslında piyasa tarafından önce Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sunumunda buna benzer bir soru gelmişti. Merkez Bankası'nın siyasi şoklar durumunda atacağı adımlara yönelik bir soru gelmişti diye hatırlıyorum. Bu soruya yönelik de aslında Merkez Bankası Başkanı ve üyeler Merkez Bankası'nın gerektiğinde sıkılaştırabilme yetisine sahip olduğu niteliğinde cevap vermişlerdi. Ben de açıkçası piyasa tarafında Merkez Bankası'nın piyasanın kontrolü açısından, sürecin kontrolü açısından doğru adımları atabileceği güvenini yaşıyorum. Özellikle bu enflasyon raporu sunumundaki söylemlerinden ve daha sonrasında dünkü sunumdan da, yani sıkı para politikası vurgusunu devamlı vurguluyorlar. Ancak piyasadaki tabii ki 300 baz puanlık bir indirim yerine sanki 150 baz puan, işte 200 daha hani daha makul bir indirim süreci fiyatlanabilir. Ama tabii ki bugünkü enflasyon verisi de önemli olacak veri bazlı bakıldığında. Orada çünkü Merkez Bankası sadece aslında şu anda bir yani sadece siyasi şoklar üzerinden bununla ilerlemiyor. Dezenflasyon sürecini de bir tarafa koyuyor. Dolayısıyla orada herhangi bir şok anında da atabileceği daha farklı adımlar da olabiliyor. Sadece faiz indirim sürecini ne noktada sekteye vurur, onu biraz daha veri odaklı da görebiliriz diye tahmin ediyorum.
Bana şöyle geliyor Hakan abi, Merve, yani merkez hem indirimini de yapar, gerektiğinde kura da müdahale. Var mı rezervi? Var.
Hı hı.
Var.
300 çakar geçer, basar geçer yani. Hani sanki öyle bir hava var. Faiz indirimi önce başladı 300'e. Şu an her şey, bunlar bu gelişmeler olmasaydı da 300 bekleniyor muydu? 250-300 bekleniyordu. Büyümeyi falan koy kenara yani o artık ikinci çeyrek. Kuru bir şekilde kontrol etme gücüne sahip mi? Yani öyle bir hava oluşuyor ki, algı oluşuyor ki bende Hakan abicim.
Kısa vadede. Evet.
Hem kura müdahale eder, kuru tutar, 300'de indirir gücü var mı?
Ne olursa yok. Evet.
Yapmak istese yapar.
Evet. Haklısın. Aynen böyle. Ben de aynı fikirdeyim. Ama bu bir şey biriktiriyor. Biriktirecektir arka planda.
Hı.
İster istemez biriktirecektir. Yani çünkü sen hem faizi indiriyorsun ne güzel ama bir yandan da tehlikeli sulardasın. Herkesin kafasında da bu dolar bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün sıçrayacak fikri olacak. Onun için oradaki dengeyi, büyüme de hakikaten aldı başını gidiyor.
Ha.
Ne olduğu belli değil. Üçüncü çeyrekte 5'in üzerinde beklentiler var. Yani şey güzel söylemiş sanki Durmuş Yılmaz. Yani bir tür böyle kamusal veri üretim kaosu var.
Politika yapıcıların işi zor diyor.
İşi zor. Yani yatırımcının da işi zor çünkü nereye gitsin, hangi belirsizliği nasıl açsın çok zorlanacak diye düşünüyoruz.
Evet. Peki.
Merve Üstadımın yerine yorumları biz yaptık bugün. <laughs>
Valla onun ya bu öyle günlerden geçiyoruz ki <clears throat> her fikir, her görüş çok değerli.
Evet.
Merve'ye de çok teşekkür ediyoruz. Onların da işi zor.
Gerçekten zor.
Piyasa, yani sadece piyasayı öngörmek çünkü yani piyasayı öngörmekle bitmiyor.
Allah kolaylık versin gerçekten yatırımcılara da.
Bir siyasi, bir hukuk gelişme, söylediklerinin tam tersi gelişmeleri oluşabiliyor. O yüzden çok zor. Çok teşekkürler Merve, ağzına sağlık.